Merhaba arkadaşlar. 7. sınıf tam sayılar konumuzun 5. kısmıyla beraberiz. 5. kısımda bizi üslü sayılar bekleyecek. Üslü sayılar çok önemli bir konu. Çünkü 8. sınıfta da direkt arkadaşlar ikinci konuda karşınıza çıkacak. Ve hatta biraz daha ileri gidersek LGS sınavında da en az 2-3 tane soru demek üslü sayılar. Ben de elimden geldiği kadarıyla biraz detaylı anlatmaya çalıştım arkadaşlar size. O zaman hep beraber dersimize başlayalım. Şimdi birinci sayfamız şöyle gösterildi. A üzeri n eşittir B şeklinde gösterilen sayılara üslü sayılar deniyor. Şimdi buradaki A'nın değeri arkadaşlar bizim tabanımız olacak. Buradaki N'nin değeri bizim üssümüz ya da diğer bir kısmıyla arkadaşlar anlatımıyla kuvvetimiz olacak. Buradaki eşitliğin karşısındaki B'nin değeri de bizim sonucumuz arkadaşlar olacak. Şimdi nasıl yapılıyor hocam bunlar? Neden var? Ona bakalım. 2'den mesela 5 tane vermişiz. Bunları böyle sürekli çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 şeklinde göstermemek için üslü sayılara başvuruluyor. Onu da şöyle yapıyorsun. Altta olan sayı hangisi arkadaşlar tekrar ediyor? 2. Kaç kere tekrar etmiş? 1, 2, 3, 4, 5 kere. O zaman bunun cevabı ne geliyor? 2 üzeri 5 geliyor. Mesela eksi 1'den kaç tane var? 4 tane. O zaman tabanda olan sayı eksi 1. Eksi 1'den kaç tane var arkadaşlar? 4 tane. O zaman buraya da eksi 1'in 4. kuvveti geliyor. Şimdi A'lar var. A'lardan kaç tane varmış arkadaşlar? B tane. O zaman tabanımıza biz A'yı yazdık. Üstüne de ne yazacağız arkadaşlar? Adedini. Bu da A üzeri B olarak arkadaşlar gösterilecektir dedik ve bir sonraki sayfaya geldik. Şimdi bir sonraki sayfada iki tane önemli not var. İyi bilmeniz gerekiyor çünkü 8'de de arkadaşlar direkt işinize yarayacak. Tabanı negatif olan sayıların kuvveti tekse sonuç negatif. Tabanı negatif olan sayıların kuvveti çift ise sonuç arkadaşlar pozitif oluyor. Şimdi bakın. Mesela eksi 2'nin kübünü almışız. Eksi 2'nin kübü demek şu demek. Eksi 2'yi 3 kere yan yana yaz ve çarp demek. O zaman eksi eksi artı, artı ile eksi eksi, 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. Biz ne demiştik? Taban negatif, üstü tekse sonuç zaten ne olmak zorundaydı? Negatif. Güzel. Eksi 2'nin karesine bakalım. Eksi 2 çarpı eksi 2 demektir. Eksi ile eksinin çarpımı artı, 2 kere 2'den 4 gelecektir. Taban negatif, üstü çiftse sonuç zaten ne oluyordu arkadaşlar? Pozitif. Eksi 2'nin birinci kuvveti demek. Eksi 2'yi bir kere yaz demek. Oradan da eksi 2 gelecek. Tabanı negatif, üstü tekse de sonucumuz ne olacaktı arkadaşlar? Negatif olacaktı.
Geçtik. Bir sonraki sayfamıza bakalım. Yine notlarla, kurallarla devam. 1'in bütün kuvvetleri 1'dir demişiz. Çünkü 1'i kaç kere yan yana yazıp çarparsan çarp, sonuç yine ne çıkacaktır arkadaşlar? 1. Mesela 1'in karesi demek. 1 çarpı 1 eşittir 1 demek. 1 üzeri 5 arkadaşlar. 1'i 5 kere yan yana yaz ve çarptan kaç gelecektir? 1 gelecektir. 1 üzeri 108'i de bu şekilde zaten böyle 108 tane yazmamak için direkt not şu. 1'in bütün kuvvetleri 1'di. O zaman 1'in 108. kuvveti de 1'e eşittir. İkinci notumuz arkadaşlar. Önemli notlardan bir tanesi daha. Bütün sayıların birinci kuvveti kendisine eşittir. Mesela 5 üzeri 1. Türkçesi neydi? 5'i bir kere yaz. O zaman cevap 5. Eksi 16'nın birinci kuvveti. Eksi 16'yı bir kere yaz. Cevap eksi 16. 2324'ün birinci kuvveti. 2324'ü bir kere yazdan cevap da 2324 arkadaşlar gelecektir. 3 tane kural verdik. Bakalım bir sonraki sayfada yine kurallardan devam edeceğiz. Şöyle vermişiz. Bütün sayıların ama 0 hariç arkadaşlar 0. kuvveti 1'dir. Mesela 5 üzeri 0 1'e eşit. Eksi 101'in 0. kuvveti 1'e eşit. Ama 0'ın 0. kuvveti arkadaşlar tanımsız olarak geçecek. Siz bunun neden tanımsız olduğunu arkadaşlar liseye geçince öğreneceksiniz. Şimdilik sadece genel kültür olarak 0 üzeri 0'ın tanımsız olduğunu bilin arkadaşlar, yeter. Bu bütün sayıların 0. kuvvetinin neden 1 hocam, yani 5'i 0 kere yazınca nasıl 1 çıkıyor falan diyenler olabilir. Onu da arkadaşlar 8. sınıfta çarpmalar bölmeler var bu üslü sayılara geldiğiniz zaman. Oraya gelince orada mantığını biraz daha net anlamış olacaksınız. Şimdilik bilmeniz gereken bütün sayıların 0 hariç 0. kuvveti 1'e eşittir. Şimdi bakalım. 0'ın 0 hariç, yani kendisi hariç bütün kuvvetleri 0'dır. Mesela 0'ı 4 kere yan yana yaz çarp. 0 çarpı 0 çarpı 0 çarpı 0 yine ne gelmek zorunda? 0. 0 üzeri 13 0. 0 üzeri 103 de yine ne gelecek arkadaşlar? 0 gelecektir. Ve bir sonraki sayfamıza geldik. Burası arkadaşlar yıldız da atmışız zaten sayfamıza. Parantez konusu çok önemli bir konu. Direkt 8. sınıftaki LGS sorularında da eleyici sorular arkadaşlar buralardan geliyor. Dikkatli dinlemenizi tavsiye ederim. Şimdi bakalım. Eksi 4'ün karesi. Bunda şuna bakıyorsun. Buradaki üs neyin üstünde? Parantezin üstünde mi, sayının üstünde mi? Buraya baktım, parantezin üstünde. O zaman mantık ne? Eksi 4'ü yan yana 2 kere yaz ve çarp. Oradan eksi ile eksinin çarpımı artı 4 kere 4'ten kaç geldi? 16 geldi. Bu 1. Şimdi ikinciye bakalım. Eksi 4'ün karesi. İlk bakacağım yer şu.
Üs neyin üstünde? Sayının. O zaman eksiye bir etkisi yok. Eksi başta. 4'ün karesi demek 4 kere 4 demek. O da eşittir. Eksi 4 kere 4'ten cevap ne gelecektir? Eksi 16 arkadaşlar gelecektir. Şimdi bir alta indim. Burada üs neyin üstünde? Parantezin mi sayının mı? 2 neyin üstünde? 4'ün. O zaman eksi etkisi yok. Eksi başta. 4'ün karesi 4 kere 4. Oradan da arkadaşlar eksi 16 gelecektir dedik. Bak buradaki özellikle şu son örneği bilerek verdim. Hani şöyle bir kalıp ezberlemeyin. Parantezin üstünde ise artı, sayının üstünde ise eksi diye bir şey yok. Senin bakacağın yer neyin üstünde? Sayının mı parantezin mi? Direkt ezber kalıplarla hata yapmayın arkadaşlar. Geçtik. 7 numaralı sorumuza geldik. Şimdi direkt arkadaşlar birkaç tane örnekle bunları daha iyi bir şekilde pekiştirmeye çalışacağız. Bakın. Şimdi eksi 2'nin karesi. 2 neyin üstünde? Parantezin. O zaman eksi 2 çarpı eksi 2 yapacağım. Buradan kaç gelecek arkadaşlar? Artı 4. Bu cepte. Diğeri eksi 2'nin kübü. O zaman bu eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 2 olacak. 3 tane eksinin çarpımı artı 3 tane 2'nin çarpımı da 8 yaptı. Bu da cepte. Artı değil arkadaşlar. Şurası eksi olacak. Çünkü eksi ile eksi artı, artı ile eksiden ne geliyor? Eksi 8 geliyor. Şimdi bulduğum şeyleri yerlerine yazacağım. Eksi 2'nin karesi demek ne demekti? Artı 4. Aradaki işaretin ne? Eksi. İkinci eksi 2'nin kübünü biz ne bulduk arkadaşlar? Eksi 8 bulduk. Ne demiştik? Kolay yoldan. 2 tane eksi yan yana ise bunlar artı olur. 4 ile de 8'i toplarsanız bunun cevabı da arkadaşlar 12 olarak bulunur diye söyleyebiliriz. Şimdi bir yandaki örnek önemli örneklerden bir tanesi. Hatta bir yazılı spoiler'dır arkadaşlar. Dikkat edin. Yazılılardan önce de mutlaka bu soruyu tekrar bir kere daha çözün. Biz de soruyoruz. Güzel sorulardan da bir tanesi. Şimdi eksi 1'in 49. kuvvetini benden istiyor. İlk önce kural şu. Tabanın negatif, üstü tek sayıysa sonuç neydi? Negatif. Birin bütün kuvvetleri neydi? 1. Buradan eksi 1'i aldım. Eksi parantezi açtım. Taban negatif, üstü tekse 51 tek bir sayıdır. Sonuç negatif. Birin bütün kuvvetleri 1'dir. Kapattık. Aradaki işaretimiz artı. Taban negatif, üstü çift sayıysa sonuç arkadaşlar pozitif. Birin bütün kuvvetleri de nedir? 1'dir. Şimdi şuradaki eksi sıkıntı düzeltelim. İki tane eksi yan yana ise artı yaptım. O zaman eksi 1 artı 1 birbirini götürdü. Bunun da cevabını ne kaldı arkadaşlar? Artı 1 kaldı. Çok iyi sorulardan bir tanesidir. Aklınızda kalsın arkadaşlar. Geçtik bakalım sayfa 8. Yine Yazılı soruları, hatta bunlar böyle benzerleri deneme sınavlarında da arkadaşlar karşınıza çıkıyor. Bakın. Eksi 2'nin sıfırıncı kuvveti. Şimdi bütün sayıların sıfırıncı kuvveti 1'dir. Bilgi güzel ama arkadaşlar dikkat etmen lazım. 0 neyin üstünde? Sayının. O zaman eksiye etkisi yok. Başta 2'nin sıfırıncı kuvveti 1. Birincinin cevabı eksi 1. Eksi. Parantez. Taban negatif, üstü çift sayı, sonuç pozitif. 2'nin dördüncü kuvveti. Yani 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2'den kaç gelecektir? 16. İkincisi de tamam. Aradaki işaretim artı. 0 neyin üstünde? Parantezin. Bütün sayıların sıfırıncı kuvveti 1'dir. Oradan artı 1'i yakaladım. Artı parantez. Taban negatif, üstü tekse sonuç eksi. 1'in 5. kuvveti ne oluyor arkadaşlar? 1 oluyor. Şimdi üslü sayıların değerlerini buldum. Artık arkadaşlar iş bunları toplayıp çıkartmaya kaldı. Direkt şurada bir eksi gözüme çarpıyor. Onu hemen halledeceğim. Birinci aynen yazdım. Eksi 1. Eksi yerine artı, artı 16 yerine eksi 16, artı, artı 1, artı eksi 1 yazdık arkadaşlar. Şimdi de bitireceğiz artık. Şöyle yaparım. Artı 1, eksi 1 birbirini götürür. Eksi 1 ile eksi 16'yı toplarsak da buradan da cevabı arkadaşlar eksi 17 gelecektir dedik ve 9. sayfamıza geçtik arkadaşlar. Geldik arkadaşlar son sorumuza. Son sorumuzda da x eşittir 2 için x kare eksi x küp işleminin sonucu kaçtır diye sormuşuz. Daha çok bu 8. sınıfta sorulur. Eksilerle filan arkadaşlar ilişkisi vardır. Ama yine de size deneme sınavlarında böyle x'i eksi 2 verip arkadaşlar karşınıza çıkartabilirler. Yapalım o zaman. Şimdi direkt x eşittir 2 dediği için x yerine ben 2'yi yazacağım. Üstünde ne var arkadaşlar? Karesi var. Eksi. X neydi? 2. Üstüne ne yazmak zorundayım? 3'ü. Şimdi değerlerini bulayım. 2'nin karesinden kaç geldi? 4. Eksi. 2'nin kübünden kaç geldi? 8. O zaman şu artı 4'tür. Bu eksi 8'dir. Şöyle yapabilirsin. 8'den 4'ü çıkartırsan 4 kalır. Büyük olanın önündeki işarette eksi olduğu için sorunun cevabı da arkadaşlar eksi 4 olarak gelir arkadaşlar. Üslü sayılar dediğim gibi derse başlamadan önce de önemli bir konu. Konu tekrarlarını iyi yapın arkadaşlar. Konuyu hatta bir iki kere dinleyebilirsiniz. Bunu dinledikten sonra da direkt bu soru bankasındaki sorularınızı da pekiştirebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Zaten tam sayıların da bir kısmı kaldı. Problemler kaldı. Onları da arkadaşlar yakın zamanda ben yine videosunu oluşturacağım. Kolay gelsin size, iyi çalışmalar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.